Evet arkadaşlar, herkese günaydın diyorum. Çünkü bayılmışım. Yani bilgisayarın başında bayılmışım. Çarın son durumu bu. Yani 5 YB para var. Bir tane Rons birimiz var. Dün bahçeye oturduk. Bahçede bayağı bir zaman geçirdik. Ya bize şuna mal oldu ama şey yapamıyoruz. Neydi onun adı? İtem bulamıyorum pazardan. Keşke item bulabilsem. Mesela şimdi burada bu adam buraya gelmiş. Yani üzgünüm ama ben bunu yapmak zorundayım. Server başı, evet, adam ölmüyor da. Ha gayret. Ha gayret. Hiç bana mısın demiyor. O maşallah. Tamam, ben de kafana gemi koyarım. Buraya alırım. Üzgünüm. Yani şu an farmlar böyle ilerliyor arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Çaresizliğin böylesi. Neyse biraz takılalım bakalım. Ben size son durumu yine aktarırım. Böyle bir şey olursa kayda gireriz yani. Evet arkadaşlar. Yani CZ kapandı. Biz de geldik Tiyon'a koyduk çarımızı. Yani biraz da işlerim var. Dışarı çıkacağım. Normalde dışarı çıkmamam gereken bir günde dışarı çıkacağım ama çıkmam gerekiyor. Bakalım Tiyon'la ne kasacağız? Ne kadar duracağız? Şu an saat kaç bakalım bir. Şöyle kamp 3'te kalmaya devam edelim. Nereden bakıyorduk? Ha, şuradan. Saat şu an 8:10. Yani yaklaşık 1-2 dakika önce geldim. 8:10 diyebilirim. Saat 8:10 geçiyor. Bakalım ne kadar duracağız. Bakalım bize ne bırakacak. Ben geldiğimde tekrardan bir kayıt alırım. Tekrardan bir gösteririm. Şu anda bu üçünü almışız, bir de bunları. Tamamdır, bakalım gelince açacağım tekrar kaydı. Evet arkadaşlar, bizi Tiyon'dan şutladılar. Biz de klasik bir Warrior farmı olan Apostle'ya geldik. Bakalım çarı burada bırakacağız. Yani bırakalı 1-2 dakika oldu. Bunu nereden attı bilmiyorum. Yani burada şu an silahlar milahlar her şey kapalı benim. Bunu nereden attığına dair en ufak bir fikrim yok. Ya bunlar buradan geldi ama bu üstünde böyle bir item de yoktu. Garip bir şekilde. Neyse bakalım. Burada duracağız. Yani şu an hiç oynayasım yok zaten, çıkacağım. Bir bakalım bize ne bırakacak. Geldiğimde tekrardan yayına girer bakarım. Evet arkadaşlar, çarı yatırmışlar. Çarı yatırmışlar. Bayağı vakit geçmiş. Ben de miningleri toparladım. Yani bir günlük bir mining var üstümüzde. Server açıldığından beri. Şunları bir kıralım bakalım. Ne alacağız, ne edeceğiz. Yani inşallah güzel bir şeyler alırız. Şu an itemler değerliyken. Tabii ben bunu videoyu başlattım zannediyordum. Başlatmamışım. Bir yarısından fazlasını kırdık. Normalde KC mi gem mi çok kararsız kaldım. Sonra gem olarak kırma kararı aldım. Çünkü item lazım. Yani para Parayı erittik birazcık. Kumar oynadık. <clears throat> Tabi bunu bir de almadım. Neden almadım bilmiyorum. Böyle bir an gaza geldim. Dedi ki ben dedim yapacağım arkadaş. Yapamadım.
Yapamadı.
Olmadı arkadaşlar. Başaramadık. Yaklaşık bir 6 tane falan Avedon yaktık. 6-7 tane falan Avedon yaktık. Artı 6'ya bile geçmedi. Biraz şanssızlık diye tahmin ediyorum. İnşallah şimdi birazcık para gelecek. Gelen paralarla yine bir şeyler deneyeceğim. Onları da bu sefer videoya alırım. Bakalım şuradan en azından güzel bir item alırsak çok güzel olur. Şu an her şey çok pahalı. Yani pahalı olduğu için herhalde drop atmıyor direkt şu anda. 30'a 18. Dün yaklaşık bir 25 tane silver gem kırdırdım. Hiçbir şey alamadım. Arkadaşlar hiçbir şey alamadım. 25 taneden ve şu an 20 tane var neredeyse. Evet, tam 20 oldu. 22 oldu. İnşallah şu gem birazcık fazla atar da İnşallah güzel bir drop alırız ya. Ya en azından bir tane Avedon alsak kendi Avedon'umuzu basarız. Onun dışında zaten takı atarsa Heros, Sos. Zaten şu an üstümüzde var ama onlar günlük. O yüzden onları da şey yaparız. Takarız direkt. Evet, tam bir tane için kırmıyor şu an. Sıkıntı yok. Şuradan devam edelim. Kaç tane istiyordu bu? 200. 200, 200. 3 tane mi veriyordu bu? Kaç veriyormuş? 3 tane. Güzel. Yanlış koyduk. 180 daha koyalım. 3 3 veriyor. Bakalım inşallah şöyle bir 100'e yakın biriktirirsek güzel olur. Yani 100 tane olursa kafi. Şu an zaten Avarice 60 tane oldu. Silver Gem'i çok az atıyor. Avedon'u hangisinden atıyordu bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle çıkan itemleri basacağım. Yani satmayı düşünmüyorum. Tabi FR falan atarsa onları satarız. Ama onun dışındaki çıkan birçok şeyi satmayı düşünüyorum. Basmayı düşünüyorum. Satmayı diyorum. Biliyorsunuz geçerse yemede yanında yat olur arkadaşlar şu anda. 400 tane bundan istiyor. Yok, 150 tane istiyor pardon. 150 tane yine 3 tane veriyor. Kafi. Evet, bir 3 tane Avarice aldık. Ama bayağı az drop aldık şu ana kadar ya sanki. Beni tatmin etmedi açıkçası. Kaç? Yani Avarice çok atmış ya. Avarice bayağı Avarice atmış yani. Avarice şöyle yapalım. Şunları şöyle bir keşeye çekelim ya. 90 tane bundan, 40 tane bundan var. Bir bakalım Avarice Flame Ring atıyor. Yani burada atacağı en değerli şey bu. Büyük ihtimalle Emir de para eder. Ha, Helenit Avedon. Aa güzel. O zaman bizim Avarice almamız bizim işimize geliyor yani. Hellblood çok pahalı. Yani şu an item burada atacağı her unique çok pahalı. Silver Gem'den de atsa atsa bizim için Heros ya da Sos işimize yarar. Onun dışında işimize yarayacak. Ha, bir de küpe atarsa küpe işimize yarar. Tabi de kalkana da hayır demeyiz. Chitin Bow da güzel para ediyor.
Yani şu an bunu kırmak çok mantıklı. Bundan 125 istiyor ve 4 tane veriyor. Allah, yanlış yaptık. KC aldık yanlışlıkla. 100 tane koyacaktık ya. Neyse, hiç yoktan KC aldık. O da güzel. O da güzel. KC kırmaya alıştığımız için gözümüz direkt oraya gidiyor arkadaşlar. 4. Oh, çok güzel. Son anda da bir silver'ı kıtladık. 100. Bundan kaç? 50 tane istiyor. 500 değil. 50. Güzel. 20 değil. 30 daha ekleyelim. Kırdı. Kaç veriyor bu? 5 tane veriyor. Çok güzel. Hop. Vermedi. Hop. Bu da vermedi. Puh. 300 KC kıtladık yanlışlıkla. Güzel oldu ya. KC lazım zaten. 225 tane bundan. Bu oranı biraz düşük bunun galiba. %50 mi? Hepsinin %50 galiba. Doğru. KC'de artıyordu oran. Pardon. %50 2x veriyor bu da. Tamam. Okey. 225 tane. Kaç o? 111 tane Avarice oldu ya. Avarice olması güzel oldu şu an. Ben Silver Gem o kadar çok takılmışım ki. Şu an benim için daha iyi oldu hatta, yani öyle söyleyeyim. Hop. Vermedi. Çok fena şey yaptım. Kitlendim. Daha fazlasını istiyorum ya. Silver'da acaba 100'ün üstüne çıkartır mı diyeceğim de çok az kaldı. Büyük ihtimalle çıkmayacak. Büyük ihtimalle alamayacağız. Şöyle sonuncuyu da kırdık. O da baş. Burada ne var? 150 tane veriyorsun diyor. 3 tane veriyorum diyor. Zaten az bir şey var. Evet. İlk silver'ı aldık. Hadi oğlum. Ver oğlum. Robota bağladı. Aa, bitmiş ki. Boş yere kırmaya çalışıyoruz. Şu an burada başka kıracak bir şey kalmadı. Ama galiba bankamızda bir şeyler vardı. Bakayım. O 500 tane bundan var. 250 istiyor. Bir tane daha koyup üstüne bir 500 daha koyarsak 750. Tamam. Kafi. Şu var, kırılacak. Şunları geri atalım içeri hepsini. Niye atmıyor? Buglandı burası. Neresi buglandı? Neyse. Bunu niye kırmadık biz? Şunu kıracağız. Bunu da kıracağız. Tamam. Burası iyice karıştı ya. Bankanın böyle karışık olması beni çok rahatsız ediyor. Bunu kıracağız. Bunu kıracağız. Bunu kıracağız. Tamam. Şimdi bu 100 tane istiyor. Yok o kadar. At gitsin. Bu 50 tane istiyor. Bundan da yok o kadar. Bunu koymuyor ama. Niye koymuyor bunu? Orada bir sıkıntı var herhalde. Bundan zaten kıramıyoruz. 150 tane istiyor. 133 tane var. Evet, baksanıza oraya koyamıyoruz ya. Aa, orası sıkıntılı bir yer galiba. Şurada bir şey kalmış. Görünen o. Şöyle yapalım. Tamam. Şunları kıracağız şimdi de. Başka da bir şey kalmadı zaten.
Şu onu enter'a basmadım. Sen niye kendi kendine açıldın? KC'mizi de kıralım. 300 KC Allah bereket versin. Durduk yere istesek alamazdık büyük ihtimalle. 250 50 değil. 250. Ve hop bir tane Avarice aldık. Tamam. 100. Abi bundan bir tane atım hakkımız var. 4 tane veriyor. O da vermedi tabii ki de. 50 bundan. Bu da 5 veriyor olması lazım. Evet. Ne oldu? O da yandı. Püh, 200 bundan gidelim. 200 bunu verdi şerefsiz. Hadi oğlum. Hadi sana inanıyorum ya. Bak üçer üçer atıyorsun. Atmıyorsun tabii ki de ama. Üçer üçer atıyor. Silver verirse kafi şu an bizim için. Yok. Aha 180. 200. 200. Avarice atıyor. Tam Avarice hayır diyemeyeceğim şu an Avarice'a da. En azından at. Tamam. Ne oldu? Koymadı. Şurası buglandı ya, kesin ondan atmıyor. Hurafeler hurafeler ve hala orası öyle. Şöyle son iki tane daha kıracağız. Kamp 2'de kırayım onları da ya. Ne oldu? Aha. Tabii böyle geçince hata veriyor arkadaşlar. Geçten sonra bir tur bir sayfayı aç kapat yapmamız lazım. Evet. Bir tane aldık, bir tane alamadık. Tamam. Kafi. Okey. Okey. Bunları da atalım bankamıza. Ne kalmış burada? Ha, bunun sarıdan buglanmış büyük ihtimalle orada. Okey, tamam. Yapacak bir şey yok. Burada başka bir şeyimiz de yok. Hadi bakalım kıralım şunları. Silver Gem. İlk Silver Gem'i kıralım ya. İlk Silver Gem'i koyalım. 65 tane var. Kutu seçili. Buradan ekstra bir şeye gerek var mı? Aslında şunları da alsak şu an fena olmaz. Belki onlar da para edebilir. Pek güvenmiyorum ama. Neyse en kötü kırdırırız. Aa, Lilimi attı. Her birinden bir tane attı. Dedi ki al bakalım hangisi para ediyorsa bak dedi herhalde. Şuradan klasik olarak Avedon, Helenit, Hellblood, Elsium, Lugias, Sherion'u seçelim. Takıların hepsini versin bize. Takı önemli. Holy Animor'da para etmeyebilir ama biz yine de alalım. Başka bir şey var mı? Yok. Bakalım. Şu an başka bir şey görünmüyor ya. Kalkan alıp kırsak mı acaba? Boş ver şimdi. Atar 5 tane kalkan atar, moralim bozulur. Yani şuradan bir Flame Ring olur. Avedon olur. Helenit olur. Ne verdin? Anam. Flame Ring verdi, evet, sözünü tuttu. 2 tane demir verdi. Dedi ki komutçu mage ol. <laughs> Neyse. Neyse. Hiç upgrade yapabileceğimiz bir şey vermedi ya. Ama şu çok güzel para ediyor. Burası güzel para eder. Şunları bilmiyorum. Dilime de belki para edebilir. Neyse bakalım. Bakalım. Ben bir item toplayıp upgrade yapayım arkadaşlar. İtemi toplayıp tekrar geleceğim.
Evet arkadaşlar, itemi toplayıp geldik. 3 tane artı 6 Avedon'umuz var. 5 tane ben bastım. Hiçbir eterine kullanmadım. 3 tane artı 6 aldık. Güzel, şanslıydık bu konuda. Şöyle, o bir dakika ama bir tane daha bu alalım şuradan da. Orada yarım kalmasın işimiz. Evet. Şu tarafında sakince. Şu şekilde, bu şekilde gideceğim. İlk burada basacağım. Sonra bu tarafta basacağım. Sonra tam ortadan göndereceğim. Umarım bir tanesini alırız ya. Şu an tek temennim o. Eğer iki tane atarsa yeme de yanında yat deriz. Hadi bakalım. Ya Allah, bismillah. Bastık, ilkini gönderdik. Abi işte bu ya. Sonunda be. Sonunda be. İlkini aldık abi. Çok güzel. Hadi bakalım. Diğerini de buradan gönderiyoruz. Ya Allah, bismillah deyip bunu da gönderdim. Yandı. Tamam, sıkıntı yok. Diğerini de ortadan göndereceğim dedim. Şu şekil yapacağım. Bir tane bir preview atacağım. Aynı şekilde koyup direkt basacağım hiç beklemeden. Eğer bu da gelirse çok güzel bir şekilde basa basa ilerleriz arkadaşlar. Rap'ten yürütürüz. Ya Allah, bismillah. Hadi bakalım. Yandı. Tamam. Sorun değil. Sorun değil. En azından artı 7 Avedon'umuz oldu. Bunu da Rap 2 yapalım. Rap 2 yapalım. İçimizden bir şey olsun. Şöyle birer tane alalım. Bu bizim için çok güzel oldu. Bizi çok ileri atacak bir şey bu. Şu şekil öncelikle bir Reb'e çevirelim. Tabii ki de böyle %50 ihtimalle o riski almayacağım. Bir karedis ayarlayayım ben, öyle geleyim. Çat. Tamam. Rap 2 Avedon'umuz hayırlı olsun abi.